Tahlil sonuçlarınız şüphelerinizin haklı olduğunu gösteriyor Pembe Hanım. Postmenopozal döneme girmişsiniz.
Post ne?
Öncelikle bunun bir hastalık olmadığını, her kadının tecrübe ettiği doğal bir süreç olduğunu...
<laughs> Tamam, kusura bakmayın doktor hanım. Sadede gelelim. Şimdi ben anne olabileceğim mi? <laughs> Olamayacağım mı?
Maalesef biyolojik saatiniz geçmiş.
Hepten mi geçmiş?
Rahime Hanım ama yani bir tedavisi var değil mi?
Yumurtalık foliküllerinin kaybı söz konusu olduğu için maalesef yok. Eğer Pembe Hanım hamile kalacak olursa bu ancak bir mucizeyle gerçekleşir.
Pembe abla. Sağ olun Rahime Hanım.
Ay abla, nerede kaldın sen ya? Vallahi aradım aradım da açmadın o kadar ha. Şş, bak içeride misafirlerim var.
Misafir mi?
Müjdemi isterim, görücüler geldi. Seni bekliyorlar içeride.
Kız ne diyorsun? Eğleniyor musun sen benimle ya?
Ay yok abla, eğlenmiyorum ya. Ya Yaşar babalar bizim düğün için konuşmaya gelmişti ama nasip senin düğüneymiş. Hadi bak çabuk geç, görücüler bekliyor.
Ha, o zaman ben gideyim.
Abla, abla dur, abla dur. Ne yapıyorsun sen? İyice şaşırdın kendine ha.
Şaşırmadım. Kimse görmesin beni, istemeyeyim ben.
Öyle deme ya. Daha kimin geldiğini bile bilmiyorsun. Hadi yürü geç içeri. Yürü. Yürü.
Pembe Hanım, hoş geldiniz.
Siz de.
Tanıştırayım annem. Anne bakın, bu da Pembe Hanım size bahsettim.
Merhaba evladım. Çok memnun oldum. Ben de Hadiye.
Ben de memnun oldum.
Pembe.
Hı.
Kızım, öpsene Hadiye Hanım'ın elini.
Ama...
Hey maşallah. Pek güzel. Pek de hanım hanımcık. Oğluşumun anlattığı kadar varmış.
Öyledir tabii. Bir tanedir o.
Eksik olmayın.
Gelelim sebebi ziyaretimize.
Gelin efendim, gelin sebebi. <clears throat> Buyurun efendim, buyurun.
<clears throat> Efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Pembe'yi doktor oğluşum Cihan'a istiyorum.
Efendim her şeyin hayırlısı tabii. Kızımızın da gönlü varsa bize saygı duymak düşer. Öyle değil mi dünürüm?
Hı?
<laughs> Saygı duymak düşer.
Ha. Ha, evet, tabii. Ama bir de kızımız isteyeyim mi istemiyor mi bir de ona soralım. Hı?
İstemeyeyim.
Ne?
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 Hı?
<laughs> Heyecandan dili sürçtü zar. Öyle değil mi pembe kızım? Bir şey desen dur bacım.
Tabii tabii öyle tabii siz birdenbire sorunca şaşırdı kızcağız. Pembe, değil mi Pembe?
Yok. Gerçekten istemeyeyim.
Pembe Hanım. Bakın ben sizi çok üzdüm. Haklısınız. Ama bir büyüklük edip beni affedin. Ben sizin yokluğunuzda anladım ki size sırılsıklam aşığım.
Aşk olsa duramaz. Vicdan azabıdır o.
Değil. Başta ben de öyle sandım. Ama sonra anladım ki şu yüreğimin atmasındaki tek sebep size olan aşkım. Bakın bütün ailemizin önünde söz veriyorum. Sizi bir daha üzmeyeceğim. Ne olur affedin beni.
Doktor, hani sen bana dediydin ya, ben seni karı olarak görmeyeyim. Hakkım varmış. Benden sana karı marı olmaz.
Abla? Abla? Hala?
Hala? Ne oldu? Sen niye ağlıyorsun?
Yoksa dedem seni doktora vermedi mi? Ha? Hala.
Kusura bakmayın.
Daha daha nasılsınız?
Abla ne oldu sana böyle? Niye ağlıyorsun sen? Hani seviyordun sen doktoru, niye istemiyorum dedin?
İstemiyorum mu dedi?
Dedi ya, hem de cakkadan ak dedi.
Kızım ne oluyor? İnsanlar aşağıda kala kaldılar. Bir derdin varsa söyle de hallederim. Ay ne oluyor kızım, ne oluyor?
Ana korkutayım kızım. De hele ağzından bir laf çıksın.
Kızım, diyorsam sen gurur mu ediyorsun ha? Vallahi biz bir şey demedik. Haber de göndermedik, kendilerinden geldiler.
Pembe bak ben de şahidim. Sırf senin için annesini getirdi memleketten. Ayrıca kaç gündür senin adını sayıklıyor.
Kız geldiklerinden beri de ben Pembe'ye aşığım değil, başka da bir şey demiyor.
Ama bilmeyin.
Ya abla neyi bilmiyor? Söylesene işte.
Siz de bilmeyiniz. Kimsecikler bilmiyor.
Güzel kızım de bakayım neymiş o?
Benim bebeğim olmayacakmış artık. Ben doktora gittim bugün. Benim metabolik saatim durmuş. Ana olamayacakmışım ben artık. Ben ana olamayacaksam niye evleneyim ki?
Ya abla deme öyle ya.
Yok yavrum. Ben Cihan'la evlenip onu da evlada hasret bırakamam. Kendi mutsuzluğumu, kendi yalnızlığımı onu da paylaşamam ben. Ben ana olamayacağımı öğrendim ya. Artık değil evlenmeye, nefes almaya bile hevesim kalmadı benim.
Benim kuzum. Ah benim talihsiz kızım. Anacığım, anacığım.